Arkadaşlar herkese selam. Kulüp modu oynuyorum. Neden kulüp modu oynuyorum? <coughs> Elimde videom yok. Çok yorgunum, okuldan geldim. Final haftamdayım. Video çekecek vaktim pek yok. O yüzden okuldan gelir gelmez şöyle bir kulüp maçı atayım dedim 5-10 dakika. Sonra zaten yatacağım, uyuyacağım, uykum var bayağı. Algoritma falan bozulmasın diye, düzenli video devam etsin diye atıyorum bu videoyu da. Has takipçiler bakalım benim kulüp modunda oynayışımı bile izler, yorum atar, like atar. Bu video ile beraber has takipçileri göreceğiz. Şunu keselim. Bu süreçte analiz videosu falan atabilirim ya biraz. Kendim oynamaya çok vakit bulamıyorum çünkü. Şöyle bir şey yapsam nasıl olur acaba?
Düşman katledildi.
Bir kartımı da şundan alayım. Kulüp modunda bu arada kazanmak istiyorsanız mümkün olduğunca çok hasar vermeniz gerekiyor. Ölmeniz gerekiyor bence. Ölmeden kazanılmaz bu modda. Şöyle bir şey yapsam. <laughs> Sürekli flash'ın olduğu için çok eğlenceli bu modu oynamak. Ah. Q'ya döndüğü zaman bir kişiyi daha kesebilirim. Şunu da keseyim, öleyim. Bir tane de senden pasif çalıştırsam güzel olacaktı da neyse. Burada bile Yu Zhong oynuyorum. Yu Zhong geldi. <laughs> Eğer hasarınızı bırakırsanız, yani hasarınızı bırakın mesela 3 kişi yarı HP bırakın, ölün. Bir dahaki doğduğunuzda kesersiniz en kötü. Ama ölmezseniz kaybedersiniz maçı bence kulüp modunda. Ben hep ölüp hasar bırakma mantalitesiyle oynuyorum.
Düşmanı katlettin.
<coughs> Adam direkt öldü. Ben bir iki tane vuracağım diye düşünmüştüm. Şuradan bir pasif alayım. Şunu yapacağım. Çok eğlenceli. Ay, seni de saçlaştırayım da. Vay güzel flash. Layla kardeş. Bana vurma.
Takım arkadaşın katledildi.
Şuna go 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 vur vur vur. Pasifim. Ah be, Q'yu değdiremedim salak gibi. Eğleniyorum. Aha. Umarım abimin sesi gelmiyordur. Ses izolasyonunu açmıştım en son telefonun ama ne kadar etki etti pek emin değilim. Ben senden bir pasif çalıştırayım. Bir de şöyle haritanın dışından geleceğim. Bakın şimdi hop. Oh my god.
Hoppala. Ve de cuppala. Eyvallah Lapı kardeş bana vurmadığın için. Ben şuradan 1-2 skor daha alıp ölmem gerekiyor. Çünkü item çıkacağım.
Kadar.
Bu şekilde birazcık daha geç ölürsem çünkü bir daha doğmaya fırsatım olmayabilir. Rakibin itemları neymiş? Umutsuzluk akar buraya. Hatta şunu da satarım ya, ne gerek var. <coughs> Of yoruldum vallahi ya. Uykum var, açım. Yani o kadar yoruldum ki açlığımı boş verip uyuyacağım.
Katledildi.
Uyku şu an açlıktan daha önemli benim için.
Arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Güzel. Lan kuleye vurma. Hop bücür. Öldün. Ne oldu yani şimdi? Aa! Yaptığım harekete bak. Neyse gel seni yakalarım. Al bunu yakala demiştin. Şunu alayım. Gizlice Layla'ya. Hoppala. 2'de 2 mi? 2'de 2'yi sayması garipmiş. Ona bir Q daha atabilsem keserdim. De. Q diyorum ya, temel saldırı. Yetişemedim. Chat'te ne dönüyor ya? Bu çok komik bir mod bu mod aslında. 5 dakikadır bir <laughs> acımı var. Aynen. Yetişemiyorum aslında. Bir büyü direnci botu alayım ya. Bir de kana susamış balta alayım bari. Burada birazcık şey var. Nerf var. Can yenilenmelerine ama yine de etki etmiyor.
Ölüm kararlılığımı sarsamaz.
Go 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 go. Orayı oynarız.
Kuleniz saldırı altında.
Öldün.
Bir düşmanı katlettin.
Şuraya da koşarım aslında.
2'de 2.
Bunlar da öldü.
Şampiyon karşısında
Aa! Tuşa basamıyorum. Şaka gibi.
Düşman katledildi. Düşman katledildi.
Elim soğumuş oyuna. Öleyim ya. Yaşamamın çok bir anlamı yok şu an. Ölüp item'la gelirim.
Takımın bir kule yıktı.
Of, pentam vardı. Tuşu atamadım, bir türlü basamadım ya. Allah kahretmesin. Ama kana susamış mı alsam, ikinci mi alsam karar veremedim. İkinci alacağım.
Tam da ihtiyacım olan bir parça.
<coughs> Tryhard kulüp modu da oynamadık demeyiz.
Ölüm kararlılığımı
Takım arkadaşın katledildi.
Takım ölmeyin takım.
Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Neyse, benle farklı zamanlarda ölmeleri güzel. Ben tek başıma tutabiliyorum bir nebze. Şurada çalıda durayım, flash taş yaparım.
Evrenin en dip benim ihtişamımdan
Oo, Ghost'tan yaptı bile. De tuşlara cidden basamıyorum bu arada. Birisini kesersem hepsini keseceğim diyecektim.
ejder
Birisini kestim ama hepsini kesemedim.
yükselecek.
Allah kafayı yiyeceğim. Bak bu da ölüyor. <laughs> Leslie alev atışı. <laughs> Alev atışı girmiş kesti. Ulti bassan ölecek o zaten Leslie.
2'de 2.
Güzel. Benim bir tane şundan almam gerekiyor ama sanki. Harley ulti attığı zaman çok hasar yiyorum. Türk yabancı kavgası var. Bir kulüp modunda beklediğim her şey var açıkçası şu an. Sadece tuşlara basamamam dışında problem yok.
Talihsiz bir aksilikti.
O kadar da olur.
Rekabet ruhu bu evrenin nabzıdır.
Düşman katledildi.
Bizlerse nabzı belirleyen kanlarız. Yıldız gücünü
Hoş olmadı ya. O ölecek de.
kozmik ejdere boyun eğin.
Düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi.
Güzel hasar vurdu. Ghost'tan da onu kesti. İyi bari. Aa, maç bitti. 8 dakikalık bir video. Sesimi duymuş oldunuz. Çok umurunuzdaymış gibi. Bence güzel oynadım. Yani kulüp modu biraz agresif oynanması gereken bir şey. MVP de almışım. Koymuşuz. Dur şöyle yazayım. Çok seviyorum bu modda böyle kışkırtmayı rakibi. Şöyle herkese övelim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Videolara devam edeceğim, merak etmeyin. Benedetta öğreticisi çekeceğim. Analiz videoları falan çekeceğim ama biraz mola. Bay bay.